Herkese günaydın. Sabahın erken bir saatleriyle yola çıktık arkadaşlar. Çünkü bugün prensesimiz geliyor. Yani ablam. Neredeyse iki senedir ablamı görmüyorum. Çok heyecanlıyım.
Sarım ağzını.
Bugün e, kardeşimle beraber birkaç işimizi hallettikten sonra İstanbul Havalimanı'na gidip oradan da ablamı yani prensesimizi almaya gidiyoruz. Sizlere de küçük bir vlog çekmek istiyorum bugün. Öyle bir başlangıç yapmak istedim. Sizi seviyorum. Bu arada arkadaşlar beni takip etmeyi, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Lütfen size bunun, hani buna çok ihtiyacım var. Yani sizlerin destek atmasına çok ihtiyacım var. Sizleri seviyorum. Evet arkadaşlar, biz şu an Silivri taraflarındayız.
Lan saçlarına dikkat et senin saçın.
İlk işimizi hallettik. Şimdi diğer ikinci işimizi hallediyoruz. Kardeşim resmen beni dağa kaçırdı. Böyle bir kardeş olmaz olsun ama yine de çevreye baktığımız zaman her yer güzel.
Evet arkadaşlar, dağdayız.
Küçümsememek lazım.
Daha kaçırdı ama manzara güzel. Sıkıntı yok, kaçırabilir.
Her şey, her yola mübah yani.
Abim siz niye bu kadar yavaşsınız burada?
Neyse arkadaşlar, ben yine kısa kısa vloglar çekmeye devam edeceğim. Öyle. Sizi seviyorum.
Bir şey yaptı yok, boş boş dolaşıyor.
Bir şey yaptığım yok. Boş boş dolaşıyorum dediği gibi. Oturduğum yerde geziyorum.
Hadi lan rüzgardan kimse duyamadı zaten, kapat.
Tamam. Biz şimdi iş yerindeyiz. Birkaç işlerimiz var. Onları hallettikten sonra saat tam birde ya da bir buçuk gibi havalimanına gideceğiz. Ee, ablamın uçağı saat ikide iniyor. Uçaktan e, inmesi çıkması saat üçü bulur. Yani bir iki saat sonra havalimanına yol alacağız arkadaşlar. Beni izlemeye devam edin. Açlığa o kadar gelemiyorum ki.
Aha, aynen efendim.
Yani aldım, dayanamadım, aldım, ne yapayım? Açlığa gelemiyorum. Biz şimdi iş yerinden çıktık. Havalimanının yakınlarındayız. on dakikalık yolumuz kaldı. Ee, hanımefendimiz uçaktan indi. Büyük ihtimalle e, giriş çıkış, bu pasaport falan giriş çıkışlarını yapıyordur. Ee, ondan sonrasında yani tahminen bir yirmi dakika sonra yanımızda olacak. Bütün mutluluğumun heyecanını sizinle paylaşacağım çünkü iki senedir görmüyorum.
Bu niye arabaya bağlanmıyor ya?
O yüzden sizlerle beraber bu videoyu güzel bir şekilde paylaşmayı planlıyorum.
Bağlansana oğlum arabaya.
Ve çok güzel bir vlog olabileceğini düşünüyorum. Sizlerle beraber bu mutluluğumu, bu sevincimi paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar.
Dünyanın en kötü vlogu. Ya asla dünyanın en kötü vlogu, bir daha çekme istemiyoruz. Yeter artık.
Görüşürüz arkadaşlar.
Çekme artık sen. Hi guys, my name is PewDiePie.
Gördünüz mü?
Bu işin içine sıçayım, böyle YouTube kanalına sıçayım, takip etmeyin. Çıkın gidin. Bütün iş YouTube yetkilileri. Silen hesabı.
Ya benim bu kardeş şiddetinden çektiğim nedir ya Rabbim?
P K K terörist lideri bunlar.
Yeter artık. Yeter artık. Vallahi help me ya. Yemin ederim help me. Yeter. Gerçekten yeter.
Yok lan, sıfatına sıçtı.
Görüyorsunuz değil mi? Şiddet görüyorum.
Estağfurullah, o şiddet midir?
Mobbing görüyorum.
Efendim çocuk tırağımızı görüyorum.
Yani baş yani başlayamadım yani.
Çişim geldi ya. Şu yol kenarına işesem. <laughs> Ne oldu?
Video açıkken mi söylüyorsun bunu?
<laughs> Ne ya, insanlık hali gelemez mi?
Gelemez. Neyse arkadaşlar.
Ananı sikeyim, bu niye böyle olmuş?
Bir çarpacağım.
Ya ver bana, ver bana, ver. Ya daha kanal çekmesini bilmiyor. Herkese bir dakika. Oğlum çok kötü lan, bir kere kötü lan, bir kere bu böyle çekilir. Bunu böyle alırsın. Gördün mü bak açının güzelliğine bakın arkadaşlar, şu güzelliğe bakın. Siktir lan. Şu güzelliğe bakın falan. Efendim biz neredeyiz biliyor musunuz? Şu an İstanbul Havalimanı'na doğru giden yol var ya.
Hiç kesmeden bunu böylece koyacağım.
Kenarda, kenarda. Bir kes lan, anlatma yapıyoruz burada. Şimdi efendim bu kamera döndürme tuşu nerede bunda?
Yok.
Tüh senin telefonun amına koyayım. Şimdi efendim size şöyle göstereyim, gösterebiliyorsam. Şöyle bir göstereyim ilk öncelikle. Şimdi görebildiniz mi bilmiyorum. Dandik dandik telefonla şuraya tost makinesi amına koyayım ya. Aa, işte görüyorum. Şimdi efendim şu anda İstanbul Havalimanı'nın yoluna doğru giderken E G S kişileri var. Orada otoban kenarındayız işte amına koyayım.
Ya ne çok küfür ediyorsun sen.
<laughs> Şimdi <laughs> Şimdi ee, efendim ne yapıyoruz?
O dıt dıt koyma yerlerini de bilmiyorum.
Ablamız Amerika'dan geliyor. üç senedir, kaç senedir gelmiyordu?
İki.
iki senenin ee, neyi derler lan Türkçe'de?
Sevincinin patlaması.
Hayır, iki senede yollarını gözledik. Yollarının hazinliğini, hazinliğini bekliyoruz. Efendime söyleyeyim. Efendim saat anın ee, başka ne diyecektik lan? Başka ne diyecektik? Ya var unutturdu Allah belanı ya. Bir şey diyeceğim. Niye bunu takip ediyorsunuz lan? Oğlum bunu takip ya Allah belanı versin ya. <laughs> Bu zararı ısraf. Gerek yok.
<laughs> Ya seni döverim.
Bakın YouTube'da daha güzel kanallar var. Gidin ona gidiyorum. Buna ne geliyorsun? Şu tipe bak. Yemin ediyorum Türkiye'nin en iyi vloggerı kim amına koyayım? Götümden uyduruyorum. Orkun Işıtmak bak. Orkun Işıtmak bak şunu görse yemin ediyorum var ya.
Oh!
Kanal YouTube kanalını siler.
Orkun Işıtmak'ı etiketlemezsen ben de bir şey değilim.
Siler. Orkun abi sevgiler saygılar. Çok seviyorum seni. <laughs> Ama bunu sevmiyorum. Bunu sevmiyorum. Şimdi efendim uçak e, rotalarımıza bakacaktık. Hatta ben bakayım şu anda. Hatta bilgisayardayım. Bakın burada bilgisayar var. Bilgisayarda işler yapıyorum.
Ver ben göstereyim, ver.
Ben kendimi bir dakika şöyle koyabiliyor muyum? Bir dakika bir yere koymam lazım.
Ben ben çek ben şey yapayım mı?
Aha dur dur ayarladım şu anda. O bok gibi ya. Ayarlayamıyorum ki.
Ayarladı.
Ayarladık mı? Oldu mu? Ah. Olmadı. Al sen bunu bana tut şimdi. Şimdi efendim merhabalar. Bir yandan da iş adamı ve işveren olduğum için işlerim çok yoğun. İlk öncelikle şunu yapmam lazım. Şu ödendi. yüz elli bin lira ödedik.
Çok yoğunsun. Şuraya bak.
yüz elli bin lira ödendi. Şu komple ödendi.
Peki bunların hepsini bunlar bilmek zorunda mı?
Şimdi kes lan sesini asist köpek şerefsiz.
Ya ama yeter, bütün videolarım yani küfür etmesiyle doldu ya, yeter. Aa bak bir tane daha uçak iniyor.
İlayda şimdi. İlayda on sekiz bin artı on sekiz bin ne yapar? Anlıyoruz. Sen kamerayı bana döndür. <laughs> Sen kamerayı bana döndür. Ben burada eğleniyorum. Vakit geçiriyorum. Yemin ediyorum. Saat olmuş iki buçuk saat sabah beş, saat sabah beşinden beri ayaktayım. Kafaları vınlatacağım. Bu arada Kick'te Pologut yazaraktan beni bulursunuz efendim. FiveM her türlü oyun yayınları yapıyoruz. Yani sıkıntı yok. Yazılım, mazılım her şey yapıyoruz. Şimdi on sekiz on sekiz otuz altı yapar. Ona bir dört bin beş yüz değil dört bin beş yüz eklesek. Ee, otuz altı otuz iki bin mi? Yok bir dakika otuz, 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 kırk, kırk bir.
E, beyin error.
Bir dakika lan. otuz sekiz, otuz altı bin ettik. otuz yedi bin, otuz sekiz bin, otuz dokuz bin, kırk, kırk bin beş yüz T L. De, değil mi lan?
Evet arkadaşlar, yola ilerleme yapıyoruz. Havalimanına doğru ilerliyoruz. Beni çekme çekme dedi sabahtan beri. Aldı kamerayı, kendisi kendi kendi çekmeye başladı.
Ben hayatımda bu kadar sıkıcı bir vlog görmedim. Benim bile burada uykum geldi yani.
Neyse arkadaşlar, şimdi havalimanına giriş yapıyoruz.
Yani kendime gelmem lazım. Gösterdim mi?
Göster.
Efendim Türk İş Airlines, Türk Hava Yolları, efendim yol, otobüs, araba, e, geçiş noktası, efendim uçak.
<laughs> Ama yet.
<laughs>
Aa.
Biz gelen yolcuya gideceğiz değil mi?
Evet.
Bana amına koyayım kaç tane araç var burada ya.
Ya yeter artık, küfür etme.
Tak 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 kıs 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 bile.
O bip bip koyma şeyleri var ya, nasıl koyuyorlar bilmiyorum. Nasıl yapacağım o bir tekrar küfür ettiğin yerde.
Bak hemen yapıyorum hemen. Bip. Bunun arkasına koyarsın.
<laughs>
Bak biraz daha uzun yapayım.
Sabahtan beri olmayan heyecan şimdi kaplamaya başladı. Şaka mı bu? İçimden bir ses. Şu an Emir gitti ablamı bulmaya. İçimden bir ses ya bulamayacak, geri gelecek, biraz daha ilerleyecek diyor. Ya da bulacak, bana sürpriz olacak. <laughs> Ay heyecan yaptı. Bakalım. Arkadaşlar biz geldik şimdi eve. Burada videoyu sonlandırıyorum. Beni izlemeye, takip etmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.
Sağ, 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 sağ. Dümdüz kapıyı aç. Beyni Amerika'da bıraktık galiba. Türkiye'de kullanmaya gerek yok zaten diye.